Esed Bin Sa'ye. Esed Bin Sa'ye radıyallahu anh Medine'de Beni Kurayza Yahudileri yurdunda dünyaya geldi. Ancak doğum tarihi bilinmemektedir. Ömrünün büyük bir kısmı Yahudilikle geçti. Babasının ismi Sa'ye olarak geçer. Annesinin ismi hakkında bilgi yoktur. Onun hakkında şu bilgiler vardır. Asım bin Ömer bin Katade dedi ki, bana Beni Kurayza halkının yaşlılarından biri, sen Beni Kurayzaların kardeşi Beni Hedl'den Salebi bin Sa'ye, Esid bin Sa'ye ve Esed bin Ubeyd'in nasıl Müslüman olduğunu biliyor musun diye sordu. Ben, hayır, vallahi bilmiyorum dedim. Beni Kurayza'nın yaşlılarından olan zat dedi ki, Şamlı bir Yahudi vardı, ona İbni Heyyiban denilirdi. İslamiyet'ten 2 yıl önce bu zat bizim yanımıza geldi, aramıza girdi ve hepimizin üstüne oldu. Hayır, vallahi 5 vakit namazı kılmayanlar arasında hiçbir zaman ondan daha faziletli ve daha üstün olan bir adam görmedik. O yanımızda oturdu, kaldı. Yağmursuzluktan kıtlığa uğradığımız zamansa, ey İbni Hayyiban, bizim için yağmur duasına çık derdik. O da, hayır, vallahi zekat ve sadakanızı getirip önüme koymadıkça olmaz derdi. Ona zekat ve sadaka ne kadardır diye sorardık. O da hurmadan bir sağ yahut arpadan 2 mut derdi. Bunu kendisine götürürdük. O da kayalığımızın üstüne çıkar, Allah'tan bizim için yağmur dilerdi. Vallahi bulunduğumuz yerden daha ayrılmadan yağmura tutulur ve sulanırdık. Bunu 2 veya 3 kere değil, defalarca yapmıştı. Sonra aramızda o ölüm döşeğine düştü. Öleceğini anlayınca, ey Yahudi cemaati, yemesi ve içmesi bol bir yerden beni yoksulluk ve açlık yurduna getirenin ne olduğunu sanırsınız diye sordu. Sen daha iyi bilirsin dedik. Ben bu memlekete ancak gelme zamanı çok yaklaşmış bulunan buraya hicret olacak olan o peygamberi gözlemek üzere geldim. Onun yakında peygamber olarak gönderilmesini ve benim de ona tabi olmamı umuyorum. Onun gelme zamanı size çok yakındır. Ey Yahudi cemaati! Ona tabi olmakta sizi kimse geçmesin, çünkü o kendisine aykırı hareket edenlerin kanlarını dökecek, çocuklarını ve kadınları esir etmek selahiyetiyle gönderilecektir. Siz bu hususta ondan korunamazsınız dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderildiği ve Beni Kurayza Yahudilerini kuşattığı zaman yetişmiş delikanlılık çağında bulunan bu gençler, ey Kurayza oğulları, evet vallahi bu gelecek olan o peygamberin sıfatındadır dediler.
Geceleyin kaleden inip Müslüman oldular. Kanlarını, mallarını ve çocuklarını kurtardılar. Bunlar ne Kurayza ne de Nadiroğulları soyundandı fakat yukarı kuşaklarda onların amcaoğulları soyundan gelmiş oluyorlardı. Bunlar da Abdullah bin Selam gibi Resulullah'ın peygamberliğine inanan ve Yahudileri İslamiyet'e teşvik eden Yahudi alimlerindendiler. Saye'nin oğulları Salebe ve Esed'le bunların amcalarının oğlu Esed bin Ubeyd, "Ey Beni Kurayza cemaati! Vallahi siz çok iyi bilirsiniz ki o Resulullah'tır. Kendisinin sıfatları da bize malumdur. O sıfatları bize hem kendi alimlerimiz hem Beni Nadir alimleri söylemiştir. O alimlerin ilki de şu Huyey bin Ahtap'la bizim katımızda halkın en doğru sözlüsü olan İbn-i Heyyiban'dır. O öleceği sırada bu peygamberin sıfatlarını bize haber vermişti," dediler. Beni Kurayza Yahudileri, "Bu o gelecek peygamber değildir," dediler. Sayoğulları, "Evet vallahi bu gelecek olan o peygamberin sıfatındadır. Allah'tan korkunuz, ona iman ediniz," dediler. Beni Kurayza Yahudileri, "Biz Tevrat'tan ayrılmayız," dediler. Taberi ve İbn Mende şöyle rivayet ettiler. Abdullah bin Selam, Saleme bin Sa'ye, Esed bin Ubeyd, Esed veya Useyd bin Sa'ye Müslüman oldukları zaman Yahudiler, "Muhammed'e ancak içinizdeki kötü insanlar gittiler," dediler. Bunun üzerine Yüce Allah şu ayeti inzal buyurdu. Hepsi bir değildirler. Ehli kitabın içinde ayakta dikilen bir ümmet vardır ki, gecenin saatlerinde onlar secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okurlar. Allah'a ve ahiret gününe inanırlar. İyiliği emrederler, kötülükten vazgeçirmeye çalışırlar. Hayır işlerinde de birbirleriyle yarış yaparlar. İşte onlar salihlerdendir. Esed Bin Sa'ye radıyallahu anh'in hayatı hakkında fazla bilgi bulunmamakla beraber onun aile bireyleri varsa rivayet etmiş olduğu hadisler hakkında ve geri kalan hayatı ile ilgili nerede ve ne zaman, hangi tarihte vefat ettiğine dair elimizde bundan fazla hiçbir bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.